İyi günler. Ben Özden Ekmekci. Bugün de beraberiz sizlerle ve konumuz şeytan ve sehven. Şeytan hep bir kişilik olarak görülür. Halbuki şeytan içimizdeki bizi olumsuz eylemlere iten negatif duygudur. Unutmamalıyız ki hepimizde bu kötü ve iyi olgular eşit miktarda vardır. Kişinin olgunluk derecesine göre biri diğerinden baskın çıkar. İşte kötü duygular baskın çıktığında şeytana uydu derler ee, halk ağzında. Sehven konusunda da bir yanlış yapma söz konusudur. Fakat bu kişinin duygularıyla ilgili değildir. Kişi bir işi kerhen, yani gönülsüz olarak, istemeyerek, içten gelmeyerek yaptığı zaman sehven yaptığı yanlışlar çoğalır. Sorumluluk duygularının kuvvetlenmesiyle kişi olumlu yönünü daha fazla kullanmaya başlar. Onun için Allah'ım hepimizi bu yolda eğitsin ve bizleri olumlu yollarda ilerleme şevki ve kuvveti versin diyorum. Bu yazıyı da yirmi altı Kasım iki bin beşte almışım. Sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.